Bugün Bebek Sonic'le birlikte madene iniyoruz. Elmas bulmayı planlıyoruz. İnşallah buluruz.
Kesinlikle bulacağımıza inanıyorum Enes amca. Nerede olabilir sence elmas?
Bilmiyorum ki, etrafa bakalım. İşte elmas, elmas bulduk.
Evet ben buydum, sen buymadın.
Nasıl yani Bebek Sonic? Bunu beraber paylaşacağız. Beraber kurabiye yiyip hani film izleyecektik.
Üzgünüm Enes amca, bunlar benim.
Nasıl senin Bebek Sonic? O kadar konuşmuştuk ama.
Sen kaçmaya devam et, belki bulursun kendine. <laughs>
Senin gibi arkadaş olmaz olsun. Çok kötüsün, çok. Bencil, pis bencil. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bebek Sonic beni böylece bıraktı. Neyse kazmaya devam edeyim. En azından bir tane elmasım oldu. Of ya, kır kır bir şey de olmuyor. Bu da ne böyle? Kapı! Yes, bir şeyler buldum. Allah beni duydu. Yaşasın. Bana bir yol gösteriyor. Acaba bu kapı nereye açılıyor? Bismillah. Oha. Yok artık. Hacker mı?
Merhaba Enes, hoş geldin. Ben Hacker.
Merhaba hacker, ne yapacağım ben burada? Burası da ne böyle?
Arkadaşın cimri ve bencil olduğu için sana yardım edeceğim.
Vay canına, gerçekten mi? Bunu nereden gördün?
Ben bir hacker'ım, her şeyi görebilirim.
Teşekkür ederim hacker, çok sağ ol.
İşte sana admin komutlarını verdim. Şimdi chat'e //admin yaz.
Tamam, yazıyorum. //admin. Ha? Oldu mu?
Evet, şu an hacker modun aktif. Sandıktakileri de al.
Ne? Sandıktakileri de al derken? Vay canına, burada bir tane sandık varmış. Oha! Bunlar da ne böyle? Oha! Admin silahı, admin ışığı, meteor, kara delik ve onun gibi bir sürü şey çıktı. İnanılmaz.
Ve sana güzel bir skin de verelim. Hop.
Bakayım. Oha! Bu ne? Kollarıma bakın arkadaşlar. Hacker oldum. Yes be, yes be. Şu zırhı da giyeyim. Bir dakika, zırhı. Zırhı giyeyim, evet. Kollarım zaten gözüküyor. Baksanıza, çok havalı kollarım var. Burada sayılar var. Teşekkür ederim hacker.
Rica ederim ama sakın yanlış kullanayım deme ya da dünyayı yok etme.
Tamam, yaparsam ne olur ki?
Yoksa bütün güçlerini geri alırım, haberin olsun.
Oo, yok yok, tamam. Düzgün kullanacağım. Sadece bebek Sonic'in üstünde kullanacağım. Merak etme. Yanlış bir şey yapmam.
Tamam o halde, tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz hacker. Teşekkür ederim bunlar için. Arkadaşlar bana baksanıza. Çok havalı değil miyim? Üstümdeki kıyafete bakın. Kollarıma bakın. Şimdi gidip Bebek Sonic haddini bildirme vakti. Oha, uçabiliyorum. Bu çok iyi. İşte Bebek Sonic'in evi. Evet Bebek Sonic, şimdi yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Hazırsan al bakalım senin kötü evine.
Ne oluyor, bu sesler de ne? Enes amca ne Sen olamaz.
Ağlama bebek Sonic. Şimdi elimdeki admin gun'la birlikte slash slash admin görünümüyle bloklarını sileceğim. Vay canına, şuna bakın arkadaşlar. Ha ha ha. Ne oldu bebek Sonic, hoşuna gitti mi?
Hayır yapma lütfen.
Bunun cezasını ödeyeceksin. Benimle paylaşmadığın için seni cezalandırıyorum. Bu köyü terk etmek zorunda kalacaksın. Şimdi buraya bir tane meteor atacağım ve sonrasında bir tane de kara delik koyacağım.
Olamaz Enes amca yapma lütfen.
Sen bunların hepsini hak ediyorsun. Sen çünkü kötü birisisin. Al bakalım senin evine. İşte böylece bütün bloklarını silebilirim. Ha ha ha. Çok güzel. Şuraya da bir tane meteor bıraktım.
Olamaz bu da ne?
Görmüyor musun? Meteor attım. Şöyle birazcık daha bundan atalım.
Lütfen yapma Enes amca. Ne olur.
Yapacağım. Çünkü cezanı çekmen gerekiyor. Sen çok kötü bir insansın. Benimle elmaslarını paylaşmadın.
Lütfen.
İstediğin kadar ağla. Ağlaman seni iyi birisi yapmaz. Sen kötü birisisin. Benimle eşyalarını paylaşmadın. Bu yüzden evini de yok edeceğim ben senin. İşte bu. <laughs>
Olamaz güzel evim, canım evim. Ben ona çok uğraşmıştım.
Ben de seninle birlikte kurabiye yemek için o kadar hayal kurmuştum.
<laughs>
Arkadaşlar ağlamasına inanmayın. Asla gerçek değil. Sadece elmasları benimle paylaşmadığı için o şu an çok mutlu.
Tamam elmasları vereceğim sana.
Umurumda değil bu saatten sonra elmaslar. Ben sadece bu köyü terk etmeni istiyorum. Duydun mu?
Hem evimi yok ettin hem de köyümü terk etmeliyim.
Evet, senin gibi kötü bir insan burada olmamalı. Ben bir adminim şu an. Seni köyden def ediyorum.
Olamaz, bunu nasıl yaptın? Nasıl admin oldun sen?
Sen beni terk edip gittin, korkaklık yaptın. Ben ise cesaretli davrandım ve orada gizli bir yer buldum. Bu da seni ilgilendirmez. Hadi git buradan şimdi. Defol.
Yazıklar olsun sana. Sana bir daha asla amca demeyeceğim. <laughs> Gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar çok iyi oldu. İntikamımı da böyle alırım işte. Sırada köylülerde. Köylülere hiçbir şey yapmayacağım. Sadece onlardan bana mükemmel bir kale ve mükemmel bir yer yapmalarını isteyeceğim. Bakalım yapacaklar mı? İşte köylülerle anlaştım. Onları mükemmel güçlü bir hale çevirdim. Burası da benim mükemmel kalem. Şuraya bakın. Çok iyi değil mi? İstediğim renkte yaptılar. İstediğim şekilde oldu. Ben de onları güçlendirdim. Bundan sonra sadece benim için çalışacaklar. Aslında bu kaleyi yaparken biraz bebek Sonic'i düşündüm de acaba nerededir ya? Birazcık yaptığımdan utandım. Galiba biraz ileriye gittim diye düşünüyorum. O benimle olsaydı şu an onunla birlikte eğlenirdik ve mutlu mutlu yaşardık. Ama şu an pek mutlu değilim aslında. Çünkü arkadaşlarım da yok, dostum da yok, kimsem yok. Sadece benimle birlikte kalan bu hacker köylüler var.
Of arkadaşlar, bence biraz ileriye gittim. Bebek Sonic'i gidip arasam bence çok iyi olur. Arkadaşım buraya getirebilirsem tekrardan onunla birlikte burada istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Ve bu beni çok mutlu eder. Bu komutları ona da vermek istiyorum. Sonuçta o benim dostum. Bana elmasları vermemiş olabilir ama bu kadarı da fazla arkadaşlar. Minik bir ceza yeterliydi. Ben çok ileriye gittim onu köyden kovarak. En son ne tarafa doğru gittiğini gördüm. Şu tarafa doğru gitti. Buradan şuradan gitti. Bu tarafı kontrol edeceğim. Bakalım ne tarafa gidiyor. Hiç ayak izi var mı etrafta? Hiç ayak izi yok gibi. Dikkatli bakalım ama. Etrafta olabilir. Buradan nereye doğru gitmiş olabilir ki? Burası kalemin arkası. Bu tarafa doğru gidelim. Zaten uçabiliyorum admin komutu olduğu için. Ve zaten birazcık da hastayım. Bu da beni birazcık kötü hissettiriyor. Olsun ama geçer biliyorum. Ben sonuçta Enes Arslan'ım. Arkamda dev gibi ailem var. 2,5 milyon aboneli. Nereye bakarsam bakayım bulamadım arkadaşlar. Nereye gitmiş olabilir ki bebek Sonic? Orada bir tane ateş var. İn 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 in. Oha! Yok artık. Bu ateş de ne? İşte çadır. Bu burada. Bu yerdeki kanlar da ne? Olamaz. Hayır. Bebek Sonic'in başına inşallah kötü bir şey gelmemiştir. Bakalım bu kanlar nereye doğru gidiyor? Bir yere gidiyor mu? Hayır, burada. Etrafı dikkatlice aramam gerek arkadaşlar. Bebek Sonic'in kamp çadırı burada. Burada da bir tane ateş var. Ama nasıl başına bir şey gelmiş olabilir? Yoksa onu haydutlar kaçırdı mı? İnşallah kaçırmamıştır. Bakalım bir. Aa, bu kan işareti bakın bir yere doğru gidiyor arkadaşlar. İşte bu. Ne tarafa doğru gidiyor? Bu tarafa doğru gidiyor. Dur bakalım. Bunun arkasından bir şeyler çıkacak gibi gözüküyor. Dikkatli bir şekilde bakıyorum arkadaşlar. Orada araba var. Yeşil bir araba. Ve bunlar da kim? Bunlar Roblox'taki noob karakterleri ilk başta verilen. Nereden biliyorum diye sormayın arkadaşlar. Çünkü benim de Roblox kanalım var. Ona da 2 günde bir video atıyoruz her zaman biliyorsunuz ki. Ben bunları nasıl yeneceğim ki? Tek başıma yenemeyebilirim. Ama adminim, aslında yapabilirim. Buraya tek girmem birazcık zor olabilir ama benim savaşçılarımla girmem daha hızlı olur. O zaman gidip onları çağıracağım ve bu noob'ları yok edeceğim. Zenginler galiba. Zengin züppeler sizi. Geliyorum oğlum şimdi. Dostumu sizden kurtaracağım, merak etmeyin. Demek benim dostumu esir alırsınız. Ben size esir alma işimi gösteririm. Hey köylüler! Hacker köylüler, bana bakın.
Ne oluyor efendim?
Arkadaşımın noob'lar kaçırmış o Roblox'taki. Onu hemen kurtarmalıyız. Herkes gelsin benimle. Toplanın, yürüyün oğlum, yürüyün. Bugün savaş günü, duydunuz mu beni? Yürüyün. Herkes benimle birlikte gelsin. Çabuk gidiyoruz. Yürüyün çabuk çabuk çabuk.
Tamam efendim, sakin olun.
Sakin falan olamam. Gidiyoruz dedim size. Yürüyün. Geri kalanlar kaleyi korusun. Siz burada kaleyi koruyacaksınız. Yürüyün gidiyoruz hacker köylüler. Çabuk, arkadaşımı kurtarmalıyım. Onun başına kötü bir şey gelmeden bunu yapmazsam sonumuz daha kötü olabilir. Herkes gelsin benimle birlikte. Yürü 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 yürü.
Efendim yavaş olun, biz o kadar hızlı değiliz.
Pardon ya, ben size o güçleri vermedim mi? Aha, bu benim hatam. Geldik sayılır, bakın burası işte. Buradalar. Ulan var ya, biz sizi şimdi yok etmezsek ben de Enes Arslan değilim oğlum. Bittiniz. Bebek Sonic dostumu kimse kaçıramaz. Ben ona yapabilirim ama kimse ona dokunamaz. Duydunuz mu lan beni? Saldırın!
Saldırıyoruz efendim, geldik geldik.
Saldır saldır, herkes saldırsın. Oo! Oha! Vuruyorlar ha. Gelin bakalım buraya. Hepsini öldürün, hepsini öldürün, gebertin.
Gebertiyoruz efendim, işte bu.
Saldırın oğlum, saldırın, herkes saldırsın. Gebertin bu pislikleri.
Siz kimsiniz? Aa!
Size kim olduğumuzu göstereceğiz şimdi. Buradakileri de öldürün. Hadi ben dokunmayacağım. Bakalım vurabiliyor musunuz? Güçlenmiş misiniz?
Alın size alın.
Siz kime karşı geliyorsunuz? Biz hacker köylüleriz. Alın size.
Aferin size evlatlarım. Aferin size çocuklar. Sağ olun, teşekkürler. Çok iyiydi. Şimdi arkadaşımı kurtarma zamanı. Bebek Sonic, Bebek Sonic. Bekleyin çocuklar, siz aşağıya inmeyin. Bakalım işte burada birisi var. Al bakalım sana, geber geber geber.
Enes amca beni kurtarmaya geldin.
Evet canım dostum, seni kurtarmayacağım da kimi kurtaracağım? Al sana, al sana. Oo, bu çok fazla vuruyor. Dur bekle, zırhımı giyeceğim. Gel bakalım buraya, sana şimdi gününü göstereceğim.
Beni yenemezsin. Ah ah ah.
Öyle mi? Gel bakalım sana şimdi göstereyim de yenebiliyor muyum yenemiyor muyum anlarsın. Al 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 sana. Gebersene ya. Oha. Bir dakika. Bu niye gebermiyor? Al sana, al sana, al sana. Al sana, al sana. Bu daha fazla vuruyor sana değil mi? Hı? Hoşuna gitti mi? Hoşuna gitti mi?
Beni öldüremezsin. Ha ha ha.
Bal gibi de öldürürüm. Niye ölmüyorsun sen ya? Ölsene. Ölsene. Bebek Sonic bu ölmüyor.
Enes amca bilmiyorum.
Aa, arkadan da bana vuruyor. Of, sen bittin oğlum şimdi, bekle. Askerlerimi çağırıyorum. Askerler, askerler, herkes gelsin buraya. Çabuk aşağıya gelin.
Tamam efendim.
Demek ölmüyorsun he? Bakalım şimdi ölüyor musun ölmüyor musun onu anlarız. Herkes gelsin aşağıya çabuk. Herkes lazım bana. Arkadaşımı kurtarmamız lazım. Bu adam bir türlü ölmüyor. Neden ölmediğini anlamadım. Bana yardımcı olursanız büyük ihtimalle bunun başından geliriz diye düşünüyorum. Hadi hadi hadi, hadi. Herkes herkes herkes. Dur bekle, şurayı kırıyorum. Şimdi aşağıya herkes çabuk. Saldırın saldırın saldırın. Gebertin onu. Asker kaldı mı? Askerler aşağı in, aşağı in. Şunu öldürün.
Gelin buraya. Ha ha ha.
Hadi askerler gebertin şunu. Ne oldu? İşte böyle geberirsin.
Gebermiyorum ki. Ha ha, gıdıklanıyorum.
Hı? Bebek Sonic.
Enes amca çıkart beni.
Dur bir dakika, seni çıkartırsam. Ha, hayır hayır, sana saldırır. Bir dakika, zaman var aslında. Gel gel gel, çabuk gidelim.
Zaman kaymadan Enes amca çabuk çık yoksa içeride kalırsın.
Nasıl? Olamaz, tamam. Çıktım. Hayır hayır hayır. Oo, çok az kaldı. Oha, iki asker kaldı. Askerler olamaz olamaz. Seni geberteceğim oğlum, merak etme. Seni öldüreceğim şimdi.
Beni asla öldüremezsin.
Bu ölmüyor Bebek Sonic, ne yapacağım?
Git bir şeyler yap Enes amca, beni kurtar.
Özür dilerim canım dostum ama merak etme. Seni kurtaracağım bu pis canavardan. Yaptığım hatanın telafisini yapacağım sana, merak etme. Çabuk çık yukarıya. Hayır ya. Ne yapacağım, hiçbir şey yapamıyorum. Hacker'dan gidip yardım isteyeceğim arkadaşlar. Bir tek bana hacker yardım edebilir bu konuda. Adam ölmüyor, ölümsüz resmen. Hop, şuraya teleportlanalım, şuradan şöyle gidelim. Of ya, ne yapacağım arkadaşlar, bittim ben. Hacker, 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 hacker. Acil yardım lazım.
Senin burada ne işin var?
Arkadaşımı bir tane noob karakter kaçırdı Roblox'taki ama ölümsüz. O da hile açmış. Nasıl öldürebilirim onu?
Kendine bir fener yap ve altın elmalar yap. Bunlar sana çok fazla güç verecektir. Ve ben bir kodlama yaptım, işe yarayacaktır.
Tamam da nereden bulacağım feneri falan? Bende öyle bir şey yok.
Arkamdaki mavi yere gir. Çabuk.
Arkandaki mavi yer mi? Tamam. Giriyorum. Ah! Oh! Anam. Bende kaz. Aa, varmış varmış, çok pardon. Tamam şimdi kırıyorum. Oğlum bakalım geber geber geber. Aa, bu birazcık uzun sürecek. Aslında kendime bir tane de şey mi yapsam? Bir dakika. Bunun için toplam 3, 3, 9 tane alt elmas bloğu lazım. 9 çarpı 9 bana yaklaşık 2,5 stek ya da 1,5 stek mi oluyor? 1,5 stek elmas lazım arkadaşlar. Bunu kırmalıyım ama gidip ilk önce yukarıdan bir odun alacağım. Bekle hacker, hemen geliyorum. Odunum yok. Hızlı ol, hızlı ol. Ben hacker değil miyim ya? Neden odun alamıyorum? Galiba bunda işe yaramıyor. Of of, bu kötüymüş gerçekten. Hadi kırıl sen de. Tamam. Şimdi buradan çalışma masamızı yapacağım. Ve sonrasında bunlarla birlikte de çubuk yapacağım. Sonrasında elmas kazmamı yapacağım. Hızlı bir şekilde orayı kıracağım. Sonra da güçleneceğim. Arkadaşımı kurtaracağım. Bu kadar basit. Bekle şimdi. Şunları şöyle yapalım. Tamam. Bir tane elmas kazma yapalım kendimize. Tamamdır. Bebek Sonic vermedi elmaslardan daha fazla elmasım var şu an. Bir dakika. Bu elmas sınırsız arkadaşlar. Baksanıza. Aa! Altın da sınırsız. Oo! Çok iyi be. Huhu! İşte bu. Altın elma falan da yapabileceğim kendime. Çok iyi. Şimdi bir dakika, birazcık bunları kıracağım arkadaşlar. Kırmam gerekiyor. Arkadaşımı kurtarmam gerekiyor. Tamam. Şimdi bir tane de taş yapacağım kendime. Taştan fırın yapacağım. Ve kömür lazım. Kömür nerede? Burada var. Hemen arkadaşlar şöyle çıkalım. Kır bunları. Kaç tane kırsam yeter? Bir 10 tane de bundan kırayım. Sonrasında da birazcık taş toplayacağım. Ve arkadaşım için hazır olmuş olacağım. 10 tane bundan aldım. Aa, burada da elmas varmış. Çok iyi be. Şunları da alalım. Şöyle birazcık da taş kıralım. Kır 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 kır. Bakalım kaç tane taşım? 8 tane oldu. Heh, 10 tane olsun. Tamam, şimdi bir tane fırın yapacağım oraya hızlı bir şekilde. Kırdım, altınları koyacağım. Hemen şöyle bir tane fırınımı yapıyorum. Tamamdır. Burası neden bu kadar yeşil ya? Çok garip. Ama güzelmiş, hoşuma gitti. Şunları kırmaya devam edelim. Hadi bakalım. Arkadaşım için yapıyorum bunu. Hacker, hacker, bir şey söyleyeceğim. Bana hız verebilir misin? Daha hızlı kırmak istiyorum.
Tamamdır, yapıyorum hemen, bekle.
Teşekkür ederim, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Tamam, yapıyormuş arkadaşlar. Oo, yes be, daha hızlı kırıyorum, işte bu. Bakın arkadaşlar, baya baya hızlı kırıyorum şu an. İşte bu be. Peki birazcık daha hızlan. Bir dakika, daha fazla hızlandırırsa peki kötü kötü bir şeyler olabilir aslında. Şu an iyi, baksanız arkadaşlar, her saniye kırabiliyorum. Ve 1,5 stack neredeyse oldu. Şuraya hemen birazcık daha koyacağım altın. Baksanıza kırıyorum şu an, neredeyse oldu bitti yani, sayılır. 48 tane, 50 tane elmasım oldu. Yaklaşık 20 tane de altınım oldu. Altınları da burada eritmem gerekiyor. Odun, pardon, şey için, altın elma için. Ve sonrasında arkadaşımı kurtarabileceğim. Bebek Sonic inşallah oradan kaçabiliriz. Şu an Askerim de çok az kaldı. Kaleyi bu sefer yalnız bırakırsam kalemi de ele geçirebilirler. O yüzden orayı yalnız bırakmak istemiyorum. Ben kendim halledeceğim bunu. Teke tek yani. 1v1 atacağım onunla. Evet, neredeyse bir siteğimiz doldu arkadaşlar. Bir stek elmasım olmuş. Tamamdır. Bu da ikinci stek. Bakalım kaç tane elmas blok çıkartabiliyorum. Hemen onu bir kontrol edeceğim. Şöyle bir tane yaptık arkadaşlar. Şöyle ikinciyi yaptık. Şununla da birlikte üçüncüyü yapıyoruz. Bize toplamda 9 tane lazım. Dördüncüyü yaptık. Beşinciyi yaptık. Yetiyor galiba. Altıncıyı yaptım. Yedinci, sekizinci ve dokuzuncu. Tamam. Alt elmaslarımız yetişti. Çok güzel. Şimdi birazcık da bundan kıralım. Kaç tane altın elma yapsam yeter ki? Yeter o aslında bu bayağı, bayağı iyi bu. Evet, bu bayağı iyi.
Evet, yapabildin mi Enes?
Çok az kaldı Hacker. Bir dakika, bir dakika. Bitti sayılır, bitti sayılır. Bakayım. Birazcık daha aslında. Kaç tane yapabilirim bununla? 1, 2, 2 tane bari yapayım ya. 2 tane enşle yapılım olsun. Şunu almam gerekiyor galiba. Bunu alalım arkadaşlar. Oraya götüreceğim. Kaç tane? 9, 9, 8, 8, 16 tane lazım. 2 tane daha çıkarsa sonrasında tamamım. Bebek Sonic'i asla tabii ki de yarı yolda bırakmayacağım. O benim dostum. O benim küçük kardeşim. Ben onu orada bırakır mıyım arkadaşlar sizce ya? O kadar maceramız olmuş. Tamamdır Hacker. Her şeyim hazır.
O halde kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol. Gidiyorum şimdi. Bu yardımlarını asla unutmayacağım. Koş. Gitme zamanı geldi. Bir dakika ya, benim elmam yok ki. Şuradan da birazcık arkadaşlar yaprak kıracağım. Elma için. Kırıl kırıl kırıl. Biraz kıralım arkadaşlar. Elma lazım olacak çünkü bana. Hadi ya, bir tane elma çıkacak. Lütfen lütfen ne olur bir tane elma çıksın. Bir dakika, odunu kırmadan elma çıkıyor mu? Çıkmıyor herhalde. Normalde benim bildiğim galiba o ilk olarak odunları kıracağız. Sonra kendisi düştüğünde elma mı düşürüyordu? Galiba onun gibi bir şeydi ya. Bir dakika. Bizim köyde demirci vardı. Bir demirciye bakalım. Demircide de elma oluyor arkadaşlar bazen. Hop. Aa, 3 tane elma. Ve bu ne? Bir 8,5. Yok, benimki daha iyi. Bu ne? 6,5. Yok. Aa, yo, bu daha iyi. Bir dakika bakayım. 6,5. Aynen. Bu daha iyi. Yes be. Güzel bir kazma buldum. Ama bundan sonra ihtiyacım olur mu? Sanmam. Bir tane daha aslında arkadaşlar odun kırıp çalışma masası yapmam gerek. Çünkü diğerini aşağıda unuttum. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. 1, 2. Hop, buraya da altın elmalar geliyor. Tamamdır. Şimdi hazırım oğlum. Bekle. Sen bittin. Arkadaşımı kurtarmaya geliyorum. Sana yar eder miyim ben dostumu? Orayı nasıl kurabilirim ki bunu? Şey yaparım herhalde ya. Üste kursam olur mu? Açık bir alan olması gerek. Evet. Şuraya kursam bence bana etki eder. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Şimdi bunu da üstüne koyuyoruz. Ve tada! Şimdi buraya arkadaşlar gördüğünüz gibi speed'i veriyoruz. Can yenileme. Evet. Bunların hepsi olsun. Tamamdır. Bakın arkadaşlar şu an bir sürü şeyim oldu. Jump boost falan alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Onun için daha fazla buraya şey yapmamız gerek. Hızımız ve şu an can yenilemem var. Çok iyi. Ben şimdi bittin oğlum. Gel buraya gel. İşte saldırı zaman. Beyzük, ben geldim.
Enes amca.
Kurtaracağım seni dostum, bekle bekle. Ben bu adama şimdi haddini bildireceğim. Gel bakalım, şimdi beni yenebileceğini sanıyor musun? Seni öyle bir yok edeceğim ki oğlum. Yok olacaksın, yok. Al sana, al sana.
Öyle mi? Hadi gel yok et. Ben Roblox'un noob karakteriyim ama burada çok zenginim.
Zengin olman aptal olmanı değiştirmiyor dostum, kusura bakma. Seni şimdi geberteceğim ve bu kılıcımın tadına bakacaksın. Bebek Sonic sakın çıkma, sakın çıkma.
Tamam Enes amca, çıkmıyorum.
Artık üzülme, ağlama bebek Sonic. Ben bunu öldüreceğim, merak etme. Aklımda çok iyi bir plan var, bekle bekle. Hatta aklıma çok güzel bir şey geldi. Bekle oğlum, sen şimdi var ya seni öyle bir şey yapacağım ki şok olacaksın, şok. Geber geber geber. Hadi hadi. Aa, kır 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 kır. Arkadaşlar bir dakika, yapamadım. Anladım acaba?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Beni aşağıya mı atmaya çalışıyorsun?
Yo, belki de kır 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 kır. Hadi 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 hadi, geride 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 geride. Hadi hadi hadi. Yes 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 yes. Hadi hadi hadi. İşte bu. Yes, işte bu, işte bu. Sana ne dedim oğlum ben? Seni yok ederim demedim mi? Hadi bakalım, aşağıda kal. Bebek Sonic, bebek Sonic, hallettim hallettim. Bunu şimdi sonsuzluğa yollayacağım, bekle. Şöyle kıralım arkadaşlar. Aha, gidiyor vallahi sonsuzluğa doğru.
Bu ne oğlum, sen ne yapıyorsun lan?
<laughs> Aşağıya gidiyor, sonsuzluğa gönderiyorum arkadaşlar bu Roblox noob karakterini. Hadi sonsuzluğa doğru git. Bak bak, lav var orada, seni bekliyor. Hatta dur bekle, ben seni oraya yollayayım.
Sakın yapma onu. Sakın yapma. Sakın!
<laughs> Bebek Sonic, bu benim aklıma gelmedi ama şimdi geldi. Canım dostum, ben geldim.
Enes amca beni kurtardın. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim bebek Sonic, ne demek?
Ben senden özür dilerim elmasları paylaşmadığım için. Lütfen beni affet.
Haha, affetmez olur muyum? Oğlum sen benim canımsın, saçmalama lan. Hadi gel gidelim, yürü.
Yaşasın.
Arkadaşlar Bebek Sonic'i de kurtardığıma göre artık bu videonun burada rahat rahat sonuna gelebiliriz. Şu arabayı kullanabiliyor muyum acaba ya? Bakalım bir. Ah be, kullanamıyorum.
Ay, admin komutun ne yap?
Doğru söylüyorsun, admin komutunu aslında çalıştırabilirim. Bakalım. Aha, çalıştırdım. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Bebek Sonic sen binmedin ama olsun. Bakalım patlıyor mu araba? Oo, patlamıyor admin komutunda. Oha! Oo, çok iyiymiş be. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çok iyi be. Araba patlamıyor. Çok mutluyum şu an. Bebek Sonic gel seni kaleme getireyim. Bak yeni kalem. İşte burası.
Oha, bu ne Enes amca?
Yeni kalem oğlum, yeni kalem. Bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yanına çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Herkes tıklasın. Bakın onlar da çok güzel videolar. Çabuk herkes tıklasın. Hoşçakalın. Biz Bebek Sonic dostumla kavuştuk tekrardan. Tabii ki de onu bırakmıyorum. Sizi de asla bırakmayacağım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın Enes Arslan ailesi. Bye bye.